Cümleten selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin ha.
Kolay gelsin herkese. Delikanlı dur dur. Sen bunun için fazlasın ya. Ha? Bak babanın daha çok yardıma ihtiyacı var. Hadi koş oraya sen. Hadi. Vahit emmi.
Hoş gelmişsin Ömer ağam.
Hoş gördük. Mahsul nasıldır?
Ha, sayende çok iyidir ağam. Nereden aklıma geldiyse bu. Çevre illerde bile tüm bu laylon damlar baya baya namlandı. Biraz masraflı oldu ama değdi. Baksana, kışın ortasında mahsul aldık.
Maşallah maşallah.
Ha, ilaçlattım. Çarşıdan aldım ilaçları, sonra bir güzel ilaçlattım. Şimdi tertemiz oldular. Haşere maşere hak getire. Kurusun, sandıkları götüreceğiz ağam.
İyi o zaman şu defteri bir getir de yeni seraların planını yapmaya başlayalım.
Ha, buraları büyüteceğiz ha.
İnşallah.
Biraz masraflı olacak ama zaten Kahya da böyle başımızın üstünde vızır vızır döner.
Sen orasını dert etme. İşine bak.
Emredersin ağam.
Hani Feyzo'yu görmüyorum.
En son cirit alanında görmüştüm. Sonra bir daha da görmedim.
Feyzo!
Yettim Kirvem.
Neredesin?
Ya dedim 15 dakika işim var ama uzadı.
Kirve, senin bu işlerinin aşağısı var, yukarısı yok. Yine Dilo'yla buluştun değil mi?
Ha vallahi Dilo'yla buluşmuş. Hele bak bana ne vermiş. Kırmızı parti. Aynı aşkımız gibi alev alev yanıyor Kirvem.
Ya Kirve şu kız da evlen artık. Vallahi sen de kurtul, biz de kurtulalım ya. Kızcağız sana her gün bir şey örmekten telef oldu kardeşim ya. Her gün Feyzo, her gün.
O da olacak Kirvem Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Hele şu başlık parasını tamam edeyim.
Eksik ne kadar?
Orası bende. Sen edeceğini ettin zaten. Ağalık başka, arkadaşlık başka. Ben hallederim. Merak etme.
Ömer'im, oğlum eline düştük. Derdime senden başka kimse derman olmaz. Benim torun hasta. Hekime verecek param da yok. O tacı kadına gittim. O da ben yapacağımı yaptım dedi. Gece demeden gündüz demeden ailecek tarlanda çalışırız. Ne olur bize yardım et.
Anacığım eline düşmek nedir? Bu nasıl laf öyle? Elbet yardım ederiz yeğenime ya. Maşallah. Vahit emmi.
Geldim ağam, geldim. Geldim, geldim.
Bak. Teyzemin şu güzel kızının ne ihtiyacı varsa karşılansın. Tamam. Bir aylık yemeyeleri de hemen şimdi peşin ödensin.
Emredersin ağam. Yalnız ağam, Kahya hesapları çok sıkı tutar. Bir mağarada çıkarmasın sonra.
Yahya kim oluyor Vahit emmi? Ama ben sana yapacaksın diyorsam yapacaksın. Ayrıca bugün mahsulün toplanması şerefine herkese iki yemeğe dağıtacaksın.
Emredersin ağam.
Herkese.
Emredersin.
Allah razı olsun. Allah seni başımızdan eksik etmesin oğlum.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin anacığım. Sen sağ ol. Sen sağ ol.
Başımla gözüm üstüne.
Başında gözünde var olsun Feyzo. Başında gözünde var olsun.
Kız, siz daha bu kadarcık mı çamaşır yıkadınız? Hadi hadi çabuk.
Ne edelim Gülcan abla? Ağa torunu sidikli donu canımızı almıştı. Daha hala şurada çarşafları duruyor.
Kız, diline sahip çık. Bir duyan eder olur da o dilini koparıverirler vallahi. Hadi çabuk çabuk.
Ağam hoş gelmişsin.
Şu defterleri getir bakayım İlyas. Ne durumdayız?
Baş üstüne ağam.
Ulan kaç defa söyledim size bu çamaşırları arka avluda yıkayın diye. Kaldır şu rezilliği.
Hasaplar buradadır ağam. Lakin durum biraz sıkıntılıdır. Ömer har vurup harman savuruyor. Vallahi böyle giderse evdeki bulgurdan da olacağız.
Ömer har vurup harman savruydu da seni elin armut mu topluydu İlyas? Niye bir şey yapmadı? Niye gelip bir söylemedi?
Ağam, ben birkaç defadır size anlattım ama siz dediniz ki karışmayın.
Ha ben suçluyam yani.
Estağfurullah.
Git Ömer'i çağır bir.
Emrin olur ağam.
Yavaş anam babam hepinize yetecek kadar var.
Kolay gele Feyzo.
Senin Allah'ına kurban kirvem. Geç dayım.
Oo! Lan ne bakıyorsunuz hadi.
Ağam sağ ol.
Hadi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bana bakın lan. Bu sandıklar hemen inecek. La hadi. Hadi.
Ömer ağam. Celal ağam seni konakta bekler. Mesele aceledir.
Ağam, Osman Ağa'nın işi tamamdır.
Oğlun Ömer her yanı güzelleştirdi seni ve toprağını kurtardı ama senin geçmişin yakanı bırakmayacak. 7 yıl bolluk içindeydin, şimdi 7 yıl kıtlık göreceksin. Sen istediğin kadar hakikat ol, kaderin hakikatinden kaçamazsın Celal Ağa.
Baba, ne oldu sana? Bu ne haldir?
Bu soruya sen cevap vereceksin Ömer. Halımız hal mıdır? Yoksa kamburun eşeği gibi eğri midir?
Yine bir şeyler canını sıkmış belli. Ne diyeceksen doğrudan de baba. Lafı dolandırmaya gerek yok.
Ulan lafımı dinleyeyim mi sen ki doğrudan konuşayım senin? Her şeyine müsaade ettim. Bir bildiği vardır dedim, ağalığını yapsın dedim. Lakin sen benim malımı arabaya dağıtırsan, benim paramı çarçur edersen, dost musun düşman mısın sen oğlum?
Nasıl sorudur baba? Ne yapmışım ben sana? Mahsulünü almıyor musun? Paranı kazanmıyor musun? Nice vilayetler bereketsizlikten kırılırken senin toprağın işler. Yaz demez, kış demez, daha ne istersin?
Her bolluğun bir yokluğu da vardır. Öyle değil.
Hepimiz kazanıyoruz baba. Araba da kazanıyor. Şu dumanı tüten ocaklar seni mutlu etmez mi?
Kimin lan bu topraklar? Kazanılan bu para kimin? Söyle kimin?
Senindir.
Öyleyse ben ambarımı dolu görmek isteyem kardeşim. Öyle kafaya göre erzak dağıtmak, yevmiye dağıtmak yok. Benden habersiz çivi bile çakmayacaksın. Ayna değil mi beni?
Bu topraklar senindir baba. Fakat üstünde sadece sen yaşamıyorsun. Biz de varız. Araba da var. Bizim rızkımız birbirine bağlı. Onlar ne kadar mutlu olursa biz o kadar mutlu oluruz. Bizim alın terimiz de emeğimiz de bir.
Ömer, ben hala ölmedim Ömer. Mühür hala bende. Benden habersiz iş yapmayacaksan o kadar.